Selamlar millet. Gene ben. Ben geldim. Hoş geldim. Kuş geldim. Kuka geldim. Arkadaşlar size şimdilik kaygı geldi. Arkadaşlar görünmüyor. Kaygı geldi. Şuradan daha güzel görünmez mi ya? Kaygı. Arkadaşlar kaygı. Bu benim sulum. Güzel değil mi? Arkadaşlar şimdi sizden sakladım o kitabı göstereyim. Kod kitabı, hayır, size gösterdim. Ah, elim. Uuu, oh, acıdı. Neden öyle oldu lan? Arkadaşlar size burada nasıl görünüyor ya? Elim acıyor. Arkadaşlar vokal için çok çalışmam gerek. Arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar videoyu durdurdum, bir şey yok. Bunu göndereyim size. <laughs> Game Rule'den başlayalım. Game Rule. Combat Block Passe. Evet. Bunu yazacaksınız. Hatta bir daha göstereyim. Game Rule. Ve yazalım. Bunun rengini ne koyayım arkadaşlar? Bu güzel mi? Gitti. Tamam. Evet. Arkadaşlar bunu yazacaksınız bir de. <laughs> <laughs> İki kere güncelledim ya. Turaya yazarsam iki kere güncellemem gerekiyor. <laughs> U E. U E. Böyle okunuyor. U E. Her neyse başlayalım. Give, give, give. İki tane give göstereceğim. <laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla yaptım. Aha, örümcek. Örümcek de atladı. Vurayım. S Ü G S. Tamam. Abartmayın. <laughs> Arkadaşlar dokunmaya gidelim. Blok seçi daha sonra kapatacağım arkadaşlar. Blok seç sinirim bozuyor. Dokunma. Kontrolleri özelleştiriyor. Açın. Blok seç. Tamam, kontrolleri özelleştir. Bitti. Arkadaşlar blok seçme kamera açısını göster. Arkadaşlar şimdi başlayalım. En güzel arkadaşlar bu ya. Ben bunu bir kere yapmıştım. Diğer videoda ama bir saat için video mahvoldu ya. Mahvoldu. Her şeyi temizlemek zorunda kaldım. Videoyu mahvetti ya. Kim aradı ya? Kim aramıştı? Ben de bilmiyorum. Her neyse. E, buradaymış. Nereye atıyorsun ya? Oyun herhalde beni daha çok sinir etmeye çalışıyor. Gibi. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. S Dokunmayı aç. Tamam.
Ha, ha, ha. Köşe. Köşeyi açtım arkadaşlar. Ya nerede dokunmam ya? Heh, burada. Blok seçer. Etkinleştiriyorum bakayım. Boşuna uğraştım. Boşuna. Yorgunluk belgi belli mi? Yorgunluk belli mi diyorum ya? Yorgunluk belli mi? Yorgunluk belli mi? Ee, hiç kimse belli diyor. Ya bitmedi. Allah Allah. Yanlışı kapattım. Blok seçli kamera açısını göster. Bir kapat. Ne yapacağız ya? Ana. Hadi başlayalım. Nerede bizimkiler? Evet arkadaşlar, bunu etkinleştirince hepsi etkinleşiyor. Hadi başlayalım. Ya kapatır mısın şunu ya? Heh. Yazının ortasına. Arkadaşlar burada büyütme nasıl oluyor ya, ben bilmiyorum. Büyütme nasıl oluyor? Anlatır mısınız? Ana kapattım. Heh. Büyütme nasıl oluyor arkadaşlar ya, anlatır mısınız? Ya da küçültme. Arkadaşlar slash koymanıza gerek yok. Evet. Ben buna E diyorum çünkü bilmiyorum bu işareti ya. Buna E S E S diye alıştım ya. <laughs> Hayır ya. E S yaparsam olmaz. Ron T V. <laughs> Part işte Minecraft. Arkadaşlar hadi bakalım ne yapacağız. Hmm. Hmm. Aa, buldum. Sipelemiter.
Bakın buranda. Daha iyi göremiyorsunuz. Buranda. Bakın emrim birazcık evrimleştim. Ortaya gir. Ortaya. Aa, ortalamışım be. Bir dakika ha. E. <laughs> Run Party'le Minecraft Arrow C parameter. Şu işareti arkadaşlar unutmuyoruz. Bir. Ve karşınızda ikinci evrimleşme. Göremiyorsunuz. Bakın ikinci evrimleşme de oldu. Ortalayalım. Tamam. Arkadaşlar bu kaç kere? Arkadaşlar alt S Partition Minecraft Arrow Arrow C parameter ve iki. Ve sonuncu evrimleşme. Nerede? Run'ı koymayı unutmuşum ya. Sonuncu evrimleşme de tamamlandı. Niye olmuyor? Hiçbir hedef. Ya arkadaşlar ya sakın bunu E S yapmayın ya. Konuştuğum için oldu ya. Wait. What? No no no. <laughs> Run burada mı? Hayır, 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 hayır. Yanlışa basıyorsun. Minecraft yardım et. Bir şeyler yaptım herhalde. Minecraft bakın evrimleştim. Mojang abi evrimleştim. Mojang abi evrimleştim. Geçelim buna. Ben bunu daha önce yapmıştım arkadaşlar. Bir. Bu beş değil altı. Bu da bir. Bu da bir. Ee, ters yapıştırdım olamaz. Uy, ya. Şuradan başlayacaktık ya. Unutuyorum her gün bunu ya.
bir altı bir sıfır. Nerede? Nerede? Ya başlayacağım böyle şey ya. Yanlış yere koymuşum. Eh, tamam. Buraya gittiğine göre gittim. Bittim. Uçtum. K. Tamam, şimdi kaydedemeyiz. altı bir sıfır bir kaydet ve ismini doğru düzgün bir şey koymam gerek. Bu ne ya, anlamam ben. İyi. <laughs> İyi. İyi ne anlama geliyor? İyi ne anlama geliyor? İyi demek. <laughs> Arkadaşlar ya kaydetmeyi unutmuşum. İyi. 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 Aşağıya mı yükledin sen daha önce? Öyle bir şey görmemiş olayım. Neden ya? Neden ya? Neden? İyi. Yükle. Bu kadar da olmaz ya. Oha. Bu kadar da olmaz. Yani. Bu kadar da olmaz ya. Allah Allah. Yorgunluk belli mi? Allah Allah. Bu kadar da olmaz ya. Yukarıya koy. Şimdi yaz. Yükle. Heh. Hele şükür. Oldu hele şükür ya. Sinirlendirdi ya. Şimdi diğerisi neymiş? Balon gaz. <laughs> Balon gaz.
Balon gaz. Balonga. Balonga. Şimdi deneyelim. Kafamın üzerinde balon gazlar var ama buralarda. Niye çalışmıyor? Niye çalışmıyor? Ölümü. Her şey bitti. Neden kasıyorsun? Heh. Kasmayı bıraktı. Kaydet. Gitti, her şey bitti ya. Hayır, olamaz. Her şey bitti. Diğerleri de yok. Dur. Şu an oyunum kasıyor. Pis kasıyor. yirmi yapalım şunları. Pis kasıyor bunlar etkinleştirdikten sonra. yirmi. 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 Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Kaydet, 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 kaydet. <laughs> We go again. We go again. Dun, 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 da, da, ba, ba. Ba, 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 da. Oyunun pis kasıyor. Galiba yirmi yazınca geçecek bunların hepsi. Şimdi deniyorum. Geçti mi? Ama daha yavaş olacağı için ne yapacağım? O arkadaşlar on daha iyidir. Evet, bakın on daha iyiymiş. Arol süper emiter. on on on. Çemben sağlam. on on iyi kullanmayı düşünemedim mi? Salahım. E, salahım. Salahım. On numarayı düşünemedim mi? Salahım. Ben bir mama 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 bir manyağım. Pis dın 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 dın. Minecraft nereye gitti la? Arkadaşlar sen git ya. Ben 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 Bu balon, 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 balon. Balon gaz partişler. Ee, ee, ee. Öp. Deneyelim. Vay canına, çok güzel görünüyor. Parlıyorum. Arkadaşlar görüşürüz.